Merhabalar. Bugün sizinle pancake nasıl yapılır? Hadi geçelim. Bakın böyle bir tarif var. Bu nasıl yapılır arkadaşlar? Hemen geçelim arkadaşlar. Beni dinleyin. Tamam arkadaşlar. Hadi geçelim. Yemek. İlk önce yumurta. Yumurta koyuyoruz arkadaşlar. Birazcık da şeker. Arkadaşlar şeker koyuyoruz. Böyle de birazcık karıştırıyoruz arkadaşlar. Böyle bir tane makine buldum. Böyle bir karıştırıyoruz. Karıştırdık. Şu an böyle bir karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırdık, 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 karıştırdık. Ve böyle bir yumurta rengi gibi oldu arkadaşlar. Siz aynı böyle yapın arkadaşlar. Yani böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Böyle hemen açıyorsunuz, böyle yapıyorsunuz. Ve sonra buradan karıştırıyorsunuz hala. Sonra şey dökeceğiz arkadaşlar. Sonra da böyle bir şey dökeceğiz. Bu ne ki ben bilmiyorum. Siz bilirsiniz arkadaşlar. Yani siz bilirsiniz zaten. Hatta siz annenize söyleyin şey yapar. Söyler ismini. Şimdi kaldırıyoruz. Kaldırdıktan sonra birazcık süt döküyoruz arkadaşlar. Ve döktük. Birazcık da karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırıyoruz, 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 karıştırıyoruz. Hala karıştırıyoruz arkadaşlar. Hala karıştırıyoruz. Ve bir şey döktük. Un döktük. Un döktük. Un döktük. Arkadaşlar un döktük herhalde. O ne? Ha, un mu bu? Un. Evet. Şimdi böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Sonra bunu koyduk arkadaşlar. Ve evet koyduk. Ve sonra da bunun üstüne dökmeyeceğiz. Arkadaşlar siz yapmayın. Hadi geçiyoruz. Ve sonra buraya bir tane un atıyoruz. Un atıyoruz. Un attık. Ve böyle gözüktü arkadaşlar. Ve bunu karıştırıyoruz arkadaşlar yine. Yine karıştırıyoruz. Yine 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 karıştırıyoruz. Yine yine karıştırıyoruz. Yine karıştırıyoruz. Yine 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 yine. Hep karıştırıyoruz arkadaşlar. Bunu böyle şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Anam. Aa, ne oluyor? Aa, süt döktük. Bir şey döktük. Ha, süt döktük. Karıştırıyoruz arkadaşlar. Ve karıştırıyoruz. Karıştırdık. Karıştırdıktan sonra geliyoruz.
Böyle şey yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu an. Böyle şeyler döküyoruz. Yine döküyoruz onu. Hep döküyoruz onu. O niye işe yarıyor ki? Ha bak. Karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Ve bakın böyle oluyor. Oluyor arkadaşlar. Ve sonra böyle bir şey alıyoruz. Bardak alıyoruz arkadaşlar. Koyuyoruz. Koyduktan sonra üstüne onun yaptığımız üstüne koyuyoruz bardağınızı. Bardağınızı koyduruz arkadaşlar. Tam onun yerleşsin diye hepsini koyuyorsun. Dibine kadar koyuyorsunuz arkadaşlar. Koymazsanız olmaz. Bakın sonra bunu tavaya koyuyorsunuz. Ve koyduk. Ve böyle sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra bekletiyoruz arkadaşlar. Bunu pişiriyoruz. Bunu bir derecede pişiriyoruz. Bekliyoruz. Ben sessizim arkadaşlar. Ve arkadaşlar pişti. Sonra bunun üstüne bakın çeviriyorsunuz arkadaşlar. Çevirin. Çevir, çevir, çevir. Evet, çeviriyoruz arkadaşlar. Çevirdik. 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 Ve sonra bunu alıyoruz. Aldık ve döktük. Yine aynı şey. Bizim o şey var ya, yaptığımız şey. Kalması gerekiyor. Yeterince varsa döküyor. Ve arkadaşlar tarifimiz bitti. Arkadaşlar nasıl olmuş? Yani güzel yaptık. Bakın böyle yiyebilirsiniz arkadaşlar. Nutella koyup da yiyebilirsiniz. Nutella koyup yiyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar. Tabii ki de böyle. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.